Ya şu açıkta var ya 20 tane bot vardı ya.
Sargın falan var mı abi? Kitim falan atayım.
Ya hala bot varmış abi.
Var bir şeyler ya. Var değil mi?
Orada sıkanlar vardı ama botmuş.
Geliyorum.
Yani.
Bot değil mi?
Şunları atayım mı?
Birbirleriyle kapışmışlar.
Hmm.
Gözüküyor mu?
Neredesin?
Şu an o tarafa doğru bakıyorum.
Evdeydi en son eve girdi. Bir tane body shot vurdum. Yere yattım bot yani.
Ha gördüm. Oo, Kar98 4x severiz yani, bilirsin kardeşim. Eyvallah. Şunları bıraktım. Sap bizi bitirdin ya.
Niye abi?
Niye köprünün altında öldün?
Ya abi hileydi ya. Biliyordum hile olduğunu da dedim bu hiledir, onu bitirmeye gittim. Adam kaldırmış suyun altında vurdu zaten. Karşıya geçerken oldu.
Başta çok belli etmedi aslında da.
Aynen. Aslında belliydi ya kanka.
Ben normal
Nasıl?
kıyafeti yoktu.
Ben adamı görmüyorum, adam bana sıkıyor yani.
İlk başta bize mi sıkmış bunlar? Hani biz araçla geldik ya, bir ses aldık.
Aynen aynen. Bize sıkıyordu.
Lan saçmalığa bak ya. Düşüremedi de hani.
Ben adama Groza ile direkt headshot'la başladım.
Bot sesi var.
Canımı bir bırak.
Bot sesi var bu arada bir yerde. Ama dikkat et kanka, bot olmaya bilir ha.
Ya bugün beni bitireceksiniz siz zaten ya. Eksi 50 geliyor. Bugün puan kastık yani neredeyse. Ama demin 10 verdi ki o kötü oldu. Onu vermesek harbiden biraz puan kasmış olmuştuk yani.
Burada da var bir tane bot.
<clears throat> Bana 16 verdi ya.
Eksi 16.
3-4 maç.
Tabii ya.
Bir puan kalmış daha bak. Bir puan. Her bir şey dediğimde gidiyor abi. 17 puan var.
Ne deseydin mesela? Köprünün altına gidiyorum abi. Sen onu demedin.
Ya zaten köprünün altında bir kişi vardı. Sizden nasıl atladıysa size nasıl gözük.